Türkiye'nin fon pazarı Foneria'da otonom portföylerle herkesi portföy sahibi yapmayı hedefliyoruz. Otonom portföylerimiz tutarı ne olursa olsun herkesi doğru yatırımla tanıştırmak amacıyla oluşturuldu. En doğru yatırım hem farklı varlık sınıflarından oluşan hem de yatırım tarzınıza uygun olan portföy yatırımıdır. Özel portföy yönetimine sadece büyük tutarlarla erişilebilirken, otonom portföyler bu özel hizmete herkesin erişmesini sağlayan modern bir alternatiftir. Peki bu otonom portföyler nasıl işliyor? Gelin yakından inceleyelim. Foneria'da size en uygun otonom portföyü davranışsal yatırımcı analizimizi tamamlayarak keşfedersiniz. Analizimizin sonucunda sadece yatırımcı tarzınızı belirlemekle kalmıyoruz. Aynı zamanda sizin için bir skor oluşturuyoruz. Bu skor, modern portföy teorilerini işlettiğimiz bir algoritma sayesinde size uygun yatırım portföyünün nasıl olması gerektiğini belirlememizi sağlıyor. Otonom portföylere yatırım yaptığınız zaman Eurobondlar, yerli yabancı hisse senetleri, kıymetli madenler gibi birçok varlık sınıfına yatırım yapmış olursunuz. Otonom portföylerin varlık dağılımı piyasa gelişmelerine göre otomatik güncellenir. Böylece size sadece yatırımınızın performansını takip etmek kalır. Otonom portföyünüzün dağılımını bozmadan istediğiniz zaman kolayca para ekleyebilir, ihtiyaç duyduğunuzda kolayca para çekebilirsiniz. Foneria'da 4 otonom portföy var. Peki bu otonom portföylerin temel özellikleri nelerdir? Go1. Düşük risk taşıyan bu portföyün amacı ana paranızı korumaktır. Go2. Ölçülü riskler alarak paranızın değerini arttırabilmenizi hedefler. Go3. Riskli fırsatları da değerlendirerek getirinizi artırmayı amaçlar. Go4. Çok yüksek riskli varlıkları portföyünüze dahil ederek karşılığında yüksek getiri elde etmenizi amaçlar. Portföy sahibi olmanın en kolay yolu otonom portföyleri Foneria'da keşfedin. Size en uygun otonom portföye şimdi yatırım yapmaya başlayın.